Bir bilmecem var çocuklar.
Haydi sor sor.
Haydi sor. <laughs> Rujumu sürseydin bari hasta.
Bir dakika.
<laughs>
Şu ışığı yaksana Fuat.
Şimdi ya bir saniye.
Bir dur sen dur.
Fuat şu ışığı.
Haydi sor sor.
Aklınızdan birden 9'a kadar bir sayı tutun.
He, he.
Tuttum.
Hı. Bunu 9'la çarpın.
Çarptım.
Çıkan sayıyı toplayın.
Yavaş yavaş. Aa, dur bakayım.
Evet.
Onu daha çarpamadım bir dakika.
Dur, sen içinden birden 9'a kadar sayı tuttun.
Tuttum.
Yeniden yapalım, yeniden yapalım.
Ha,
Çünkü şimdi orada girince devreye
hı.
Tamam.
ben tuttum.
Sayıyı tuttunuz. 9'la çarptınız.
Çarptım. İki rakamı toplayacak mıyız?
Dur.
<laughs> Çarpacak. Parmaklarını say ya.
Allah kahretmesin seni anne. Söyle bana da ben söyleyeyim cevabı.
Evet. Evet.
<laughs> Çarptın mı?
Yok ama hasta olduğum için.
Ah kıyamam.
Yoksa ben de bütün hesapları kafadan yapıyorum.
Yoksa anında.
Ya tamam. <laughs>
Babam makineyle yapıyor. Ben kafadan yapıyorum ondan
Ya bir durun.
Evet tamam ben çarptım onu bırak sen ya bana sor ya.
önce. Ha,
9'la çarptınız tuttuğunuz sayıyı.
evet. Evet.
Çıkan sayıyı da toplayın.
Topladım.
Çıkan sayılar ha.
İki basamaklı ya. Topla o iki basamağı.
Ha, aa, aa inanmıyorum.
Neye inanmıyorsun?
Ne yapıyorsun lan?
Kafamda inanılmaz bir şey çıktı.
<laughs>
Rakam çıktı. Aynı tuttuğum rakam çıktı.
Anne bir sus.
<laughs>
Tamam.
Biraz hastalandı ya ondandır.
<laughs>
Vay arkadaş ya.
Ondan sonra dur. Çıkan rakamın,
Topladık.
tamam mı? Baş harfiyle okunuşunu düşün.
Hı, hı.
Evet.
Baş harfiyle bir tane ülke seç.
Seçtim.
Ülke. Hmm.
<laughs> Dur sen seçeceğim. Bana söyle kulağıma ben söyleyeyim sana.
<laughs>
Ya bana yapsa onu sonra yaparsın ya.
Fuat kafam yerinde değil biliyorsun.
Allah Allah.
Anneciğim bir tane ülke seçeceksin.
Bir tane bir şey geldi aklıma ama daha güzelini düşünüyorum.
Ya boş ver.
Vallahi güzeli öyle olmaz.
İlk gelen yeterli.
Fark etmiyor güzeli. Ülke seç. Şu ay arabayı biz oradan alalım inci ya.
Ya başka bir şey söylemeyin.
Tamam hadi tamam her neyse tuttum bir şey.
Ülkeyi tuttun.
Ülke mi <laughs> artık?
Hı. Yeni baştan yapalım.
Ülkenin
Ha,
Evet.
sondan üçüncü harfiyle,
Başlangıcından üçüncü harfi.
en sondan.
En sondan mı?
evet,
Sondan üçüncü harfiyle
Evet.
şehir bir tane.
Seçtim.
evet.
Seçtiğiniz şehrin sondan üçüncü harfiyle
Hı hı,
Evet.
bir tane hayvan ismi.
Seçtim.
evet.
Danimarka, Rize, inek.
Danimarka, Ankara, at.
R ile başlıyor.
He? Danimarka. Bak şimdi.
Danimarka'nın sondan üçüncü harfi R.
Tamam. Arka. Danimarka. A. Son.
Üçüncü harfi. Sondan üçüncü harfi.
A.
K.
Danimarka.
Ay K diyorum, benim de kafamı karıştır.
Arka.
R.
Kız nasıl Z olur Danimarka? Danimarka'da Z yok zaten.
Danimar K.
Evet.
K A 2.
Sen bana diyorsun ki sondan üçüncü <laughs> harfini söyle diyorsun.
Evet.
A.
Sondan üçüncü harf baba.
Evet, sonun üçüncü harfi A.
R oluyor, R oluyor.
R oluyor.
Arka.
Üçüncü R.
Nasıl R? Allah Allah.
Yaz Danimarka'yı, şurada bak kağıt var, yaz.
Rize.
Ve geçsiniz ya. Vallahi billahi. Ay.
Sen ne tuttun?
Hı?
Ülke ne tuttun?
Aa, R'ymiş be.
Ülke mi şehir mi? En sorma.
Doğru, o zaman doğru.
Size kağıt kalemle yaptırmam lazımdı.
Rize, Rize, at. Ama at benim ikisi.
At değil, inek.
Yok, yok, Yorkshire dedi.
Ya öf, bir şey de beceremediniz
Ya nasıl inek?
İşte neyse Şanlıurfa.
ya.